Selamlar herkese. Zor Mod'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden efsane serilerimize devam ediyoruz. Bugün hatırlarsanız daha önceden videosunu çekmiştim. 100 gün Dungeon Heroes, yani Dungeon yaratıkları hayatta kalma serisi diye. Orada ölmüştük ama bu sefer bunun ikinci sezonuna, yani yeni bölümüne başlıyoruz. Eğer videoyu beğenip kanala abone olduysanız videoya başlayalım. Evet, şu görünüş çok iyi ya. Şu görünüş efsane ama FPS'im yerlerde. <laughs> O yüzden ilk önce shader'ı kapatmak istiyorum. Şu anda iyiyiz. FPS'imiz iyi. Evet arkadaşlar, birazcık ağaç topladık. Burada biliyoruz tırmanan yaratıklar falan yok ama blok kıran da yaratıklar yok ama yaratıklar bayağı bir güçlü. FPS'imiz 120, 130, 150 devam ediyor. Aha, bir köy daha bulduk. Evet, köylerden bayağı bir eşya çıkıyordu arkadaşlar. Bu bizim bayağı bir işimize yarıyordu. Bu durum gayet hoş oldu. Aa, bu ne lan? Dur, bunu koymayacaktık, yanlış yaptık. Domates tohumu. Domates vermeden ama. Demek ki domates büyümeden almışız. Şuradaki ağacı kıralım. Bir hızlıca ağaç. Bu da çamur herhalde. Olabilir. Şuradan birazcık ağaç almış olalım. Hiç ağaç olmadan gitmeyelim. Bunu yerine koyalım o zaman. Çirkin bir görüntü olmasın. Bir tane daha ağaç buluruz yine. Bu köy bayağı bir büyük. Öldüm mü bitiyor arkadaşlar. O yüzden biraz dikkatli oynamamız lazım. 100 gün hayatta kalmaya çalışacağız. Bu arada 1000 gün hayatta kalma serimiz başladı daha doğrusu. Çekimlerine başladım. Yaklaşık bir 250 günü falan bitti. SMP sunucumuzda oynuyoruz. Siz de şimdiden abone olun ve 1000 günlük hayatta kalma serüvenimize siz de ortak olun diyorum. Evet, bunları da aldık. Birazcık ağaç oldu aslında. Geldik. Güzel, şu köye bir yukarıdan shader'la bakmak istiyorum. Şu anda 100, oğlum 50 FPS'e düştü. Ama gayet hoş ya. Baba, video çekmesek rahat rahat oynanır da. Zürafa var lan. Şimdi bu köyü yağmalayacağız. Evet, ilk önce bir alet edevat almadan önce köyü yağmalayalım. Çünkü köyden alet edevat çıkıyor arkadaşlar. Mesela buraya girdik. Aa, zırh var lan. Bu ne, demir pantolon mu? Aa, giydim gitti. Burada demir ayaklık. Bunu da giydim gitti. Bu da demirci herhalde. Evet. Altın maltın var. Şöyle süpürerek alıyoruz. Aa, büyü masası. Büyü. Büyülü kitap. Ne ama? Alev. İşime yaramaz. Tecrübe iksiri. Bunları koyalım ya. Bunlar bizim işimize yaramaz. Çok iyi be. Çok iyi yapmışlar ha. Güzel. Burada da bal var. Ha, burada bir demirci. Bu ne? Gold ring. Bunlar işimize yarar ha. Aa, yüzük. Trinket slotuna takılabilir. Ama ne işe yarar? Reis, senin ne var? Gold ring. Bilmiyorum. Ayrıntılar yazması lazım. Aha, R'ye bastık gittik. Ayrıntılar nasıl açıyorduk ya? Açtık. Ne diyor? Tank F3 aç işte oğlum. Gelişmiş açıklamalar görünür. Tamam. Herhalde açtık onu. Şimdi diğerine bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Açtık. Orayı hallettik. Bir tane de yüzüğümüzü aldık. Aa, burada bunlar ne? Organik gübre. Ha, yeni yeni çeşit. Evet, buralara geldik. Şimdi buradan içeriye girelim. Vay. Burada da etmet var ha.
Patates var. Adamlar ne boyut yapmış lan. Tamam. Diğer yerlere çıkalım. Buralardan da devam ediyoruz. Ve diğer. Şuraya girelim. Diğer evimize girelim. Onun bir tanesi de pişmiş olsun lan. Tamamdır. Şunu da aldık. Burada ekmek falan var. Lahana tohumu var. Bunları da aldık. Yatağın birini alayım. Evin birine gireriz ama olsun, şimdilik alalım. Evet, buraya geldik. Burada da atış yeri var. Ve yine şunları atayım ya. Domates domates bunları buluruz yine. Köy de bayağı büyük lan. Şöyle devam. Şu en sonuncuya da baktık herhalde. Aynen, buraya da baktık. Şuraya da girelim. Buradan da eşyalarımızı toplayalım. Burası da buğday ahılı gibi bir yer. Bayağı da iyi. Tamam. Buraya almaya gerek yok. Şimdi yukarılara doğru çıkacağız. Bakalım neler varmış. Onları da görelim. Devam ediyoruz. Şimdi buraları lootlamıştık. Köy bayağı bir büyük. Köyün hepsini yağmalayana kadar. Açıl amına koyayım, açıl. Köyün hepsini yağmalayana kadar durmayacağız. Bütün evlere girmeye çalışacağız. Şu sesi biraz kısalım. Tamam. Burada garip bir köylü var. Bu ne veriyor? Ha, anladım. Gece dolmaya başlıyor hafiften. Uyuruz. Kendimize geliriz. Bu ne? Healing Rune. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama yine de işimize yarayacak gibi. Bu ne? Ne oldu ki? Dur bakayım. Aa, can. Can basıyormuşuz onunla. Anladım. Köylü bir kalk. Tamam, bunları aldık. Buradan çıkalım artık. Şurada bir olay var. Arkasında bir olay var. Oraya da bakalım. Atlamadan hiçbir yere gidelim. Oğlum bura bayağı büyük yalnız ha. Buraya baktık mı yoksa? Buraya bakmışız zaten. Zaten bu taraftan geldik. Doğru. Sen nesin lan? Gel buraya. Garip bir köylü. <laughs> Tamam, buna zaten bakmıştık. Şuraya doğru gideceğiz. Yalnız köy gayet iyi. Bu ne? Buna tırmanamıyorum ben. Tırmanıyorum. Diyor ki parkur yap kardeşim yani. Oh, umarım tırmandığıma değer. Sweet potato. Potato. Bunu da aldık. Tamam, inelim aşağıya. Diğer yerlere. Aa, hatta şuradan bir bakalım lan köye. Tamam, ekran görüntüsü aldık. Tamamdır. Buradan aşağı inelim. Diğer yerlere bakalım. Evet. Şuralara bakmıştık zaten. Şurası kaldı. Sol tarafımızda garip ağaçlar var. Onlara da bakacağız. Şuna da bakmıştık. Bunları aslında toplayabiliriz. Birazcık bizim yemeğe ihtiyacımız olacak. Hemen bir crafting table yapalım. Crafting table yaptık. Sonra bunu çeviriyoruz. Ve buğday. Tamam. 43 tane yiyeceğimiz oldu. Şunu da alalım. Hatta bir tane de balta yapayım. Balta yapmayayım. Çünkü bulabiliriz belki buradan. Evet. Şu tarafa gittik. Bu tarafa gittik. Şuraya bakmadık. Buraya da bakacağız. Burası koyun moyun yeri herhalde. Aynen, yün mün var. Tamam, buğdaya gerek yok. Tamam, burası da gayet hoşmuş ama gürültülü. O burada da buğday tarlası var. Evet. Sen ne veriyorsun reis? O keskinlik bir kılıç. Bunların hepsini satıp bunlardan alışveriş yapabiliriz. Ama şu anlık bir keşif aşamasındayız tabii ki. Zürafa var lan. Biliyor musun zürafayı? Yok. Bir koyuyormuş, ölüyormuşum. Aa, domates. Çok iyi lan. Domates kaç doyuruyor acaba? Hiç de doyurmuyor. Kardeşim domatesi ekmek de yiyeceksin, ekmek de. Tamam. Şu köşeden köşeden gidiyoruz. Burada da bir yer var. Burası neresiymiş? Garip bir boyut var burada da. Ne haber lan velet? Burada da etmet falan var. Evet, yine ekmek bulduk. İnelim aşağıya. Demir memir var lan.
Bunları alayım ben. Demirleri. Demirler lazım olacak kardeşim. Başka da yok herhalde. Tamam, buradan aşağı inelim. Soldan soldan gittik. Şuralara baktık. Değil mi? Aynen. Aa, bu ne? Aslan. Oğlum bu bize niye saldırmıyor lan aslan? Eğitimde herhalde. Ha, bir demir daha bulduk. Demir balta yapalım ki rahat bir şekilde saldırabilelim. Burada da zümrüt var. Tamam. Burada başka bir şey yokmuş. Keşke tablo mablo da ekleseydiniz. Güzel tablolar. Ne haber? Akvaryum var lan. Çok iyi. Aa, harbiden güzel ha. Lotus. Şunu alalım. Oğlum şimdiden karıştı benim kafam. Nereye baktık, nereye bakmadık. Şu taraflara bakmadık mesela. Ne haber? Şuraya baktık mı? Bura ters açılıyor. Ay, az daha vuruyorduk. Demir önemli, demir. Arkada bir şey var lan. Yok. Zırh bulduk. Güzel. Bunların hepsi var zaten bizde. Şunları atalım. Tekrardan aşağıya devam edelim. Şu altını da aldık. Burada bir şey yok. Tamam. Burası da tamam. Şuraya baktık zaten. Bura 3 kattaymış lan. Buraya bakmamışızdır. Bakmışız. Tamam. Burada lav mav var. Tamamdır. Şuraya bakalım şimdi. Burası bu ne lan? Fire Run. Tamam, bu dursun. Reis ne haber ya? Arcane Run. Bunu da alalım. Bunlar işimize yarayacak gibi. Run Crafting. Öyle değilmiş. Neyse. Bir tane daha run geldi. Bir tane daha geldi. Bu ne? Roast Run. Güzel. İki zırh. Bir şeyler bir şeyler veriyor. Dur alalım bunları, bakalım ne veriyor. Bu büyücü gibi bir şey. Ne diyor? Bacaktayken iki zırh. Spell power. Fire spell power. Frost. Bir şeyler bir şeyler. Boş işler. Tamam. Bu daha güçlü. Aha, bir tane yay bulduk. Tamam, güzel. Yukarıya çıkalım. Burada bir şey çıkmadı. İnelim aşağıya. Şu sol taraftakilere bakmamıştık. Onlara da bakarız. Buraya da bakalım kısadan. Kitap mitap var. Bakalım. Ne haber lan demir golem? Aa, büyü basma yeri var lan direkt. Çok iyi. Evet, burada rancılar var, rancılar. Buraya geldik mi biz? Evet, gelmişiz. Buralara bakılmış. O zaman diğer tarafa. Deniz tarafının tersine. Ya bayağı bir atladığım yer olmuş olabilir. Artık yapacak bir şey yok. Köye yerleşeceğiz. Bakalım köyde neler yaşayacağız. Şunu alabiliyorum sanki ben. Oduna da ihtiyacımız var. Burası zaten çok önemli bir şey değil. Şuralara bir bakalım. Ama ben dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum. Buralara baktık. Şu sağ taraflara gittik. Tamam ya, her yere baktık. Birkaç yer kalmış olabilir. O da önemli değil. Duralım. Hemen yatmayın. Hemen yatmayın öyle. Şurada bir ev var. Bu biraz da ayrılmış bunlardan. Aslında bu eve yerleşilebilir gibi. Bakayım yani. Güzel ev. Güzel ev, güzel. Bakayım şöyle uzaktan dışarıdan. Köylerle işe girişeceğiz. Sıkıntı değil. Şu anda ikinci gündeyiz. Öncelikle bir yerleşik alanımızı bir kurmamız lazım. Bakalım şurada neler var. Ondan sonra dünyayı keşfedeceğiz. Veya direkt dünyayı keşfedebiliriz.
Bilmiyorum. Veya burada güçlenip öyle keşfedebiliriz. Buradan birazcık ağaç toplayalım. Dur oğlum dur. Şurada dungeon var. Bir oraya bir gidelim. Evet gidelim. Belki fazla bir zorlukta değildir. Oradan güzel eşyalar alabiliriz. Ondan sonra köydeki evlerden birine yerleşelim. Güçlenelim. Ondan sonra dünyayı keşfe çıkalım arkadaşlar. Filler bana saldırıyor mu? Ana sikim saldırıyor. Siktir git. Burası sıkıntılı bir yer ha. Şuradan bir baksam. Ama benim kazmam yok değil mi? Altın kazma yapayım bari. Bir de kalkan. Tamam. Ananı sikim. Aklım gitti. Ah korktum lan. Ya bir siktir git ya. O burada tuzaklar var. Kapıdan girelim. Bilmediğin yere aslında kapıdan girmeyecekmişsin de. Çok da yabancı sayılmaz. Orman tapınağı gibi bir yer bura. Tırın tırın. Biz niye bu kadar zıpladık lan? Bilmiyorum. Oğlum buranın kapısı yok mu ya? Burada bir şeyler olacakmış gibime geliyor ama. Oo kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar, bu tarz yerlere girebilmek için çok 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 güçlü olmamız lazım. Ki hardcore'u biliyorsunuz, hardcore'dayız. Sıkıntıya sokmayalım. Aha açıldı mı lan? Oyunda niye çökme olur ki arkadaş ya? Açar şu an. Oğlum yarım saattir kendi kendime konuşuyormuşum. Neyse. Şöyle bir yere geldik. Zaten üstümüzde bir şey yok. O köyü terk ettik. Burada küçük bir köy var. Burayı yağmalayacağım. Sonra bu taraftaki köye gideceğim. Şu anda 4. gündeyiz. Burada da biraz üstümüze başımıza özen gösteririz. Ondan sonra maceramıza devam ederiz. Daha fazlası için kanala abone olup